üç Nisan iki bin yirmi bir. elli dokuz numaralı kolonimize geçen hafta kıytırıktan kat atmıştık. Ne yapar ne eder diye. E, hafta içi havalar malum pek fırsat vermemiş olsa da arılar biraz çalıştı. Kolonimizde kata e, yavaş yavaş sarmaya başlamış. Poşetle gene besleme yapmıştık. Ana arı kutularımızdan sönenler olmuştu. Onların çerçevelerini de bunun üstüne koyduk. Temizlesinler diye. Şu an katta iki üç çerçeve arı var. Yavaş yavaş başlamış sarmaya. Bakalım kontrollerde aşağıda neler yapmış. Ana arı kata çıkmış mı? Muhtemelen çıkmamıştır tabi. Ama bu hafta havalar böyle eğer sıcak giderse büyük ihtimalle ana arımızı katta göreceğiz. Bakalım ne yapmış. Kata hep şişik vermiştik zaten. Yani tek tük bal serpiştirmiş. Çok az. Bir iki göz daha anca var. Keza burada da öyle. Temizlik yapılıyor. Yavaş yavaş ana arı için hazırlanıyor. Bakalım aşağıdaki durum ne? Onu gözlemleyelim. Temizlemişler bunu. Bunda biraz kalmış. Bu da bitmiş. Bu arada poşetlerimizi kata vermiştik. Arada poşet vardı. Poşetin üstüne hepsini çekmişler. Temizlemişler. Bakalım aşağıdaki durum ne alemde.
Bugünden itibaren de havalar güzel gösteriyor. Havalar güzel gideceği için önümüzdeki hafta muhtemelen bu katta bayağı bir hareket olacak. Şöyle arının durumunu göstereyim. Arı şu anda dokuzuncu çerçeveden taşıyor yani maşallah. Şimdi bu arıya biz katı atmamış olsak sıkışıklıktan dolayı oğul niyeti de artacaktı. Bir de çalışan insanlarız. Sürekli araya gelemiyoruz. Haftada bir gün geliyoruz. Bundan sebep biraz arıyı eli bol çalıştırmamız lazım. Evet. Ana arımız bunu fullemiş. Günlük var. Kurçuk olmaya başlamış olanlar var. Orta kesim. Yavru alanımız demek ki ne olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci çerçeveye çıkmış. yedi çerçevelik bir yavru alanımız var. Izgaraları getirmeyi unuttuk. Ama önümüzdeki hafta bu kolonimize ızgara atacağız. Merkeze alacağız pozisyonunu. Ondan sonra ızgara üstünden takip edeceğiz. Evet. Ana arımız da burada geziyor bu arada. Enteresan bir ana arı. Sonbaharda ölümün eşiğinden <laughs> döndü. Şu anda yani güzel gidiyor. Gidişatı güzel, bakalım. Oğula meyletme durumu ne olacak? Meyledecek mi? Belki de meme de dikmiştir. Bakalım şimdi göreceğiz. Bu arada önümüzdeki haftadan itibaren de yavaş yavaş polen toplamaya da başlayacağız. Çünkü artık havalar da ısındı. Kat atacağımız arılardan polen hareketini, polen toplama işlemini başlatacağız. Yavaş yavaş sezon hızlanacak bundan sonra. Artık arılar koşmaya başladı. Görüyorsunuz ha, bu kaç? Üçüncü kapalılı çerçeve.
Şu an bu kovanların tabanları, Apimaye'nin F tabanları. Izgaralar arkadan takılıyor. Şu an ızgara takılı değil hiçbirinde. Nasipse hafta sonu takı, önümüzdeki hafta sonuna vakit bulabilirsek, hava fırsat verirse takacağız. Yaptığımız birkaç farklı uygulama var orada. Polen toplamayı düşünen, polen toplarsam arıma ne olur? Geriler mi? Yavaşlar mı? İşte polen toplarken bal verimi nasıl olur? Bu gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Uygulamayı yaparken günlük var, kapalı çıkanlı var. Yavaş yavaş polen bloke olmaya başlamış çerçeveler zaten. Farkındaysanız. Şu çerçeveye de bakıp işimizi bitireceğiz Allah'ın izniyle. Halen bir meme girişimi yok. Evet, komple. Önümüzdeki hafta bu çerçeve komple kapalı olacak. Basmış bir güzel hayvan. Gidişat güzel. Yeni yeni kat atmaya başladık bu arada arılarımızı. Arılığımızdaki tüm arılar bu ayarda değil. Şimdi arkadaşlar bakıp bakıp ya <laughs> arı çok güzel çok güzel. Zayıf arılarım da var. Bu yanındaki çerçeve arı mesela iki çerçeve. Şu zayıf kalmış. Takviye de veremedik. Gidemedi. Ama genel itibariyle kadrolar güzel. Bu hafta itibariyle on on beş kolonimize kat atacağız. Şimdi zaten iki tanesine bir tanesini atmışım. İki tanesini de işaret koydum. Önümüzdeki hafta atmak üzere. Muhtemelen işimin bitmeye yakın üç beş koloni diye kat atmış oluruz. Arıları sıkışık çalıştırmamaya özen gösteriyoruz. Artık bundan sonra sıkışık çalışmasına gerek yok. Yarım kalmış kekimiz var. Onu da bırakıyoruz.
Besleme işini de artık yani yavaş yavaş bırakacağız kat atmayla beraber. Muhtemelen bu bir iki hafta daha bu şekilde hani birer poşet birer poşet vermeye devam edeceğiz. Halen petek kabartırmadık, kabarttırmadık bu koloniyi. Elimdeki şişikleri tüketmeye çalışıyorum. Çünkü havalar ısınınca onların da muhafazası konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Ama ufak ufak girmeye başladık diğer kolonilerimizde. Genel itibariyle koloninin durumu bu şekilde. Arıların çalışması çok güzel. Bugün hava da güzel. Yavaş yavaş şu üzerlerinde yemlik olan kolonilere kat atacağız. İşaretleri o yemlikleri doldurmuşlar çünkü. Yavaş yavaş arılar gaza basmaya başladı. Artık sezon da geldi. Yavaş yavaş oğulları da göreceğiz dallarda. Oğul mevsimi de başlayacak. Ama şu an daha yok bir şey. Belki analardan sebep, hani analarında sıkıntı olan kolonilerde meme dikme olaylarıyla karşılaşabiliriz ama genel manada havalar çok serin gitti. Hani oğula niyetlenecek arı pek yok. Niyetlenmişse de zaten o serinlikten sebep, soğuk havalardan sebep vazgeçtiler. Atraksiyonlu bir sezon bizi bekliyor. Herkese iyi sezonlar diliyorum. Kolay gelsin.